Evet, merhabalar, nasılsınız? Bir şey daha fark ettim. Biz insan olarak bir şeye çok tepki gösteriyorsak, yani orada aşırı derecede kontrolümüzün dışında sinirleniyorsak orada aslında bir korkumuz tetikleniyor. O korku dolayısıyla aslında biz o tepkiyi verdiğimizi fark ettim kendimce. Bunu kabul edersiniz, etmezsiniz bilmiyorum ama ben kendim test ettim ve kendimde bunu keşfettim. Aslında kendimin değişeceğini hissettiğim her an korku beni öfkeye doğru götürüyor. Yani bu ne demek? Hayatımda bilmiş, kendi aklımca, kendi yaşantımca, kendi düşündüğümce bir yaşam şeklim var. Ve kendimi bu yaşam şekline adapte ediyorum ve yaşıyorum. Yani daha doğrusu ona kapatıyorum. Açılımlar başladığı zaman, potansiyelimi kullanmaya başladığım zaman ben hani o tarafı bilmiyorum ya. Bilmediğim için o tarafa gitmek bana böyle zor geliyor ve aman ya ne olacak şimdi, hiç kim uğraşacak o tarafa geçip diye düşündüğüm için korkuyorum ve öfkeleniyorum ve karşımdakini dinlemiyorum.